Merhaba gençler, bugün 9. sınıf MEB kitabı sayfa 47 ile karşınızdayım. Konu basit eşitsizlikler. Dilan Hanım cumartesi günü Kerem'i resim, Sıla'yı aynı binada bulunan bale kursuna götürecektir. Dilan Hanım evde çocuklarıyla birlikte çıkacak. Kurslar bitene kadar da onları bekleyecek. Çocuklarıyla birlikte eve dönecektir. Resim kursu 10 ile 14 arasında. Burası resim. Resme giden kimdi bu arada? Kerem'di. Bale kursu 11 ile 13 arasında. Buraya giden kimdi? Sıla'ydı. Diyor ki buna göre aşağıda belirtilen zaman aralıklarını sayı doğrusu üzerinde aralıklarla ve cebirsel ifade gösterimiyle gösteriniz diyor. O zaman biz diyoruz ki resim kursu için ne deriz? Resim kursu 10. Hangi aralıkta? 14. Geçiyoruz. Bale kursu hangi aralıkta? 11 ile 13 arasında. Buraya da 13 yazdım. Hem resim hem de bale kursuna aynı anda olduğu zaman aralığı nedir diye bakıyoruz. Yani ikisinin de kesişimini istiyor. İkisinin de kesişimine baktığımız zaman 11 ile 13 arası olmuş oldu. Yani biz resme A, buraya B dersek A kesişim B ne oldu? 11 ile 13 arası oldu. Çocuklarını resim ve bale kursuna bırakan Dilan Hanım'ın çocuklarını beklediği zaman aralığı hangisidir diyor. Dilan Hanım mecburen nerede bekledi arkadaşlar? 10'da başladı beklemeye. Son kurs bitene kadar aslında ben çaktırmadan neyi buluyorum? Birleşim buluyorum. 14'e kadar beklemiş oldu. Dilan Hanım'ın Sıla ile birlikte Kerem'i beklediği an. Diyor ki Sıla ile birlikte Kerem'i beklediği an. O zaman bizim Sıla saat 11'de başladığı için 1, 10 ile 11 arasındakini bekliyor. Aslında bize neyi soruyor bu arada? B fark A'yı soruyor. 13'te bittiği için de zaten diğerini beklemiyor. Geldik buraya. Cumartesi günü Kerem'in resim kursunda olmadığı zaman aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Yani A'nın tümleyeni soruyor. O zaman diyorum ki bunu iki şekilde gösterebilirim. Birincisi gece 0'dan başlıyoruz. A'nın tümleyeni saat 10'a kadar. Sonra birleşim diyoruz. Bir de bunu nasıl gösteririz? Ya da sayı doğrusu üzerinde göstermeden de şunu yapabilirim. 0 ile 10 aralığı 10 dahil değil. Birleşim 14 dahil değil. 14'ten de gece 24'e kadar diyorum. Bu da A'nın tümleyeni oldu. Şu kısmı ne yapabilir? Silebiliriz.
Geldik buraya. Diyor ki sayı doğrusu gösterimi 10-14 arası. Örneğimizi vermiş zaten. O zaman B kümesi bale kümesi. Aslında yukarıda yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Burada bir farkı yok. Burası da ne olacak? 11 ile 13 olacak. Burası 11. 13 dahil mi peki? Ona da bakalım. 14'te bitmektedir diyor sonuçta. 14'te bittiğine göre 11 ile hangi aralık demişiz? Şöyle bir daha bakıyorum. 13. 11 ile 13 bitmektedir dediğinde niye 14'ü almamış? Ben de onu anlamadım ama ben olsam alırdım. Çünkü 14 dahil. Hadi biz de adamın dediği gibi yapalım. Burayı dahil etmedim. O zaman buraya 11 diyorum. Buraya 13 diyorum. Dahil değil. Bir de cebirsel gösterimini yapıyorum. 11 ile 13 dedik. Geldik A kesişim B. Kesişim ikisinde de ortak olan sayı doğrusunu çizdim. En son gösterdiğim gördüğünüz gibi 11 ile 13 arası. Ya nasıl olacak o zaman? 11 dahil, 13 dahil değil. Ya da bu tarafa geldiğimde buradan göstermek istesem 11 dahil. Gene ben kesişim yazayım istiyorsanız 13 dahil değil oldu. A birleşim B, yani ikisine de dahil olan yerlere baktığımız zaman sayı doğrusu olarak gösterirsek gene adamın dediğini yapalım madem öyle demiş. Burasına 10 demiş. Burasına 14 demiş. Sonra gelmiş buraya. Buraya 11 demiş. Buraya 13 demiş. Birleşimi dediğimiz yerde hemen rengi değiştiriyorum. Birleşimi dediğimde de hepsini alacağım için ne gelecektir o zaman burada? 10 ile 14 arası gelecektir. Bu da gösterilirken 10 dahildir, 14 dahil değildir ya da 10 A birleşim B, bu da 14 olacaktır. A'nın B'den farklı olduğu zaman dilimine bakıyorum. A'nın B'den farklı olduğu zaman dilimi 10 ile 11 arası var. 10 ile 11 arası var. Bir de 13 ile 14 arası var. O zaman diyorum ki buraya geldiğimiz zaman 10 ile 11 arası dahil değil. Birleşim, bir de ne diyoruz burada? 13 ile 14 arası. Bunu da göstermek istesek nasıl gösteririz? Şöyle bir sayı doğrusu çizmedik tabii ki. Adam sayı doğrusunu da istemiyormuş. Şöyle yaptık o zaman. 10 x diyelim 11. Bir de devamı birleşim olarak göstereceğim mecburen bunu. Diğerinde diyorum ki 13 var bu, 13 var burada dahil, 14 var burada içi boş oldu. Bu sayı doğrusuydu. Peki normali gösterimi nasıl olacak o zaman? 13 ve 14 arası olmuş oldu. A'nın tümleyeni, yani A'nın tümleyeni dediğimiz bizim A'yı sayı doğrusu üzerinde gösterirsek gene burası 10, burası 14. Bizden istenen yer burası. Dikkat edin. Bizden istenen yer burası. Ayrı bir yere çiziyorum bunu da. Şöyle yaptım, burası, burası boşsa, hatta dahil olmayacağı için burası dahil değil, burası dahil. Sayı doğrusunda gösterilecek yerde burasıdır. Unutmayın. Peki zaten bunu göstermiş. Aralık kavramı olarak da şöyle yapıyorum. 0 küçük eşittir 10. Hop. Bir de birleşim işareti koyuyorum. 14 küçük eşittir 24. Bunların birleşmiş halidir. Evet gençler, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.